Aynen.
Son hazırlıklarımızı yapıyoruz. Birazdan yürüyüşe ge- geçeceğiz. Evet Fatma Demir, e, bu konu hakkında ne düşünüyorsun? <laughs>
Allah'ım, şu anda bir şey düşünemiyorum.
Evet, rotacımız Murat abi şu an e, bizi Kayzer Kalesi'ne getirdi. E, abi bu kırda, karda çıkabileceğimizi düşünüyor musun Kayzer Kalesi'ne?
Ya Kayzer Kalesi'ne çıkarız. Yani biz yeni rotalarız. Çıkamadığımız, geri döndüğümüz bir yer olmadı şimdiye kadar. Yani Çavdarhisar gibi yerde yürüdük yani. Kayzer Kalesi bizim için şey değil. Ee, sorun değil. Sevdiğimiz bir rota. Bugün kar da var. Çok güzel. Çok eğleneceğiz.
Evet.
Arkadaşlarla beraber.
Su da artmış, bayağı debisi yükselmiş suyun.
Evet, uygun bir yerden geçmeye çalışacağız. Yani ufak tefek ıslanmalar olabilir ama onlar da olur ya, bu işin küçük nüansları güzel.
Evet, Kayzer Kalesi kaç metre? Rakım ne kadar?
Ya bin sekiz yüz metre diye biliyorum ben Kayzer Kalesi'ne. Ee, Kütahya Kalesi'ne benzerliği var. Ama birazcık tabii harabe, restorasyon olmadığı için çıkış yolu da yok. Ama gerçekten görülmesi e, gereken bir yer. E, Kütahya için güzel bir değer bence. Keşfedilmesi gereken bir yer diye düşünüyorum. Ya herkesi bekliyoruz buraya.
Evet, YouTube videomuzdan izlerler artık.
Evet, YouTube kanalımızda izlemeyi, beğenmeyi ve yorum yapmayı bekliyoruz.
Ee, <laughs> Peki ki ne kadar e, şeyimiz var? Rotamız kaç kilometre olacak?
Ya rotamız on iki kilometre. Ama bu rotanın on iki kilometrenin yaklaşık bir üç kilometresi falan tırmanış. Tırmanışla geçecek. E, bakalım nasıl olacak. E, tırmanacağız, göreceğiz. Bizim sevdiğimiz rota. Herkesi bekliyoruz. Çıkın çıkın gelin.
<laughs> Tamam. Bakalım şimdi şey daha zıplayabilecek mi? Yürüyüşümüz başladı. Hazırlıklarımızı yapıyoruz. Telsizlerimiz faaliyete geçti. Yürüyüşlerimizde bir öncü bir de artçı bulunmakta. İkisini de telsizle kontrol sağlıyoruz. Bugünkü yürüyüşümüz biraz zorlu olduğu için çok fazla e, yürüyüşçümüz yok. on kişiyiz.
O yüzden biraz gelelim bu tarafa doğru.
E, daha kalabalık yürüyüşlerde kullanıyoruz. Kütahya merkezde kar yoktu ama şu an burada bir miktar kar var.
İlk molamızı verdik.
Mola mı verdik?
Kayzer'e gelirken ilk molamız. Kaç kilometre yürüdük? Bir kilometreden sonra molamızı verdik.
Şeyde video.
Kayzer'e çıkış yolu
Çıkamayız yolu.
karlı. <laughs>
Çıkamayız yolu.
Devam ediyoruz.
Edebiliyoruz, yalan söylemeyin. İnsanları kandırmayın.
Ağaçlardan karlar düşüyor.
Şimdi Kayzer çıkışı yeni başlıyor.
Yaban hayvanlarını korkutmak için düdük çalıyoruz. Kayzer Kalesi'ne tırmandığımız rota şu an çok dik ve kardan dolayı da kayıyoruz.
Bence bu rotanın adını olarak değiştirelim.
Kayzer Kalesi'nin yamacından güzel bir manzara. Sis ve güneşin birleşmesi ortaya çok güzel bir görsel çıkardı. Aşağıdan hala yürüyüş ekibimiz geliyor. Haliyle kar bayağı bir seviyesi yüksek. Yürüyüşte zorluk çıkarıyor. Ama bu manzaraya değer.
Şu an Kayzer'in zirvedeyiz. Yaklaşık bin sekiz yüz rakımdayız. Rüzgardan sesim biraz şey geliyor olabilir. Sorunlu geliyor olabilir. Zor rotayı aşmayı başardık. Yol çok zordu. Ekip çok zorlandı. Ayaklarımız ıslandı. Şu an ileride ateş yakıyoruz. Zorlu bir rota sonrası zirveye çıktık. Tabii rotacımız gülüyor.
Zorlayıcı ama güzel bir rota yani.
Evet. Düşüncelerinizi alalım Kübra Hanım.
Benim ikinci çıkışım ama e, üçü de düşünüyorum. <laughs>
Biz üç kere çıktık, dördü düşünmüyoruz. <laughs> Ayaklarımız ıslandığı için şu an ateş yakmaya çalışıyoruz ama e, tabii biraz zorlanıyoruz. Odunlar da ıslak. Oymak başımız Niyazi Kurnaz.
İki buçuk litre kolonyayla ateş yakmayı deniyor. <laughs>
Ali İhsan hocamızın böyle konuştuğuna bakma, yoldaki halini ben de biliyorum. <laughs>
Kayzer'e çıkmak pişmanlıktır.
Bir ara umudu kesmiştik. Evet. Aramıza yeni sayılabilecek nitelikte katılan Orhan hocamız. Nasıl durum?
Şu an iyiyim.
<laughs> Hala canlı, hala yaşam belirtisi var.
Hala canlı.
Evet, şu an Kayzer Kalesi'nde bayrağımızı dalgalandırdık. En zirvedeyiz. bin sekiz yüz rakımda bayrağımız dalgalanıyor.
Evet, Kayzer Kalesi'nden şu an iniş rotasına geçtik. Buyurun Şeyda Hanım, önden alalım sizi.
Almayın. Oy oy.
Evet, biri düştü.
Çekme artık.
İniş rotamızda biraz kayanlar düşenler olacak elbet. Yeni rotalar olarak şu an e, Kayzer'den iniş yolundayız. Evet, ben yeni rotalar deyince herkes ağaçları sallıyor, ne kadar kar olduğunu gösterelim. E, bir, iki, üç. Evet.
Allah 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 Allah.
Tahmin ettim ben altta kalacağım.
<laughs>
Ateş altında kaldım.
Allah, kameramana da düştü. Yürüyüşümüz dere yatağında devam ediyor.
Önde şey var. Hadi senle Mehmet abi Yusuf sağdalar. Murat Hoca da geldiyse. Tamam.
Şu an e, kar sular yavaş yavaş erimeye başlamış. E, buradaki derenin debisi artmış. E, su sesi de gayet çok güzel geliyor. Her taraf kar. E, biraz da sis var. Şu an manzara çok güzel, ses çok güzel. Gerçekten şu derenin kenarında bir oturup çay içmek güzel olurdu diyorum.